Bugün sizlerle güzel bir tavuk yapalım. Fırın poşetinde pişireceğim. Tavuğumu çıkardım derin dondurucudan. Tam daha kendini salmadı. Daha iyi benim için şöyle kolları bacakları açılmadan poşetime rahatla koyabileceğim. Sıvı yağ ve patatesle yapacağım için patateslerimi de doğradım, yıkadım. Bismillah diyerek başlıyoruz. Şöyle poşetime biraz un koyuyorum tavuğum için. Onu güzelce böyle yapıp boşaltacağım bu unu içinde. Ve tavuğumu yağlayıp tuzlayıp poşete koyup fırına vereceğim. Yağlıyorum. En basit, en kolay, en lezzetli. Tuzunu da veriyorum. Ve alt tuz yapıp orasını da yağlıyoruz. Şöyle tavuğumu çevirdim. Bu kısmını da yağlıyorum. En kolay yemek herhalde bu. Bol bol yağsını verelim. Tuzunu da serpiyorum. Poşete koyuyorum. Bu kadar. 1-2 dakikamızı almadı. Patateslerime de sıvı yağ koydum. Tuzunu koyuyorum. Ve karıştırıyorum. Şöyle yağsı, tuzu bir güzel. Bunlara da baharat eklemeyeceğim. İstemiyorlar. Kızartma gibi olsun. Sade patates gibi. Tek yağ, tuz yani. Tavuğumun patateslerini de koydum. Poşeti kapatıyorum ve fırına veriyorum. Tavuğumu tepsiye koydum. Şöyle tepsinin dibine de biraz su koyuyorum. Ve bir kürdan alıp şöyle üzerinden birkaç tane delik açıyorum. Tamamdır. Şimdi fırına verebilirim. Tavuğumu fırına verdim. 200 dereceye de ayarladım. 50 dakikaya da çektim. Pişmeye bırakıyorum. Tabii kontrol edeceğiz yine arada. Patatesli tavuğum güzel güzel pişiyor. Tavuğumun pişmesine yakın poşetten patatesleri boşalttım. Şöyle ne yapıyorum? Biraz toz biberle yağ sürüyorum tavuğumun üzerine. Tavuğuma şöyle toz biberle yağ da sürdüm. Fırına tekrar veriyorum.
Evet, tavuğum pişti. Şöyle borcama servisini yaptım. Misleri hazırladık bu gecede. Mis gibi poşette patates, tavuk. Ne diyoruz her zamanki gibi? Misin evinde misler pişmeye devam ediyor. Şöyle bir bakalım. Pişmiş. Maşallah. Nar gibi kızardı bak. Son zaman bir toz biber koydum. O kadar. Harika. Bismillah diyelim, tadımını yapalım. Mis mis. Süper olmuş. Patatesinden de alalım. Patateslerim de şöyle lokum gibi olmuş onlar da. Ben yemeğe devam ediyorum. Yaparsanız size de afiyet olsun. Bize de afiyet olsun diyorum.